Hayırlı akşamlar sevgili takipçilerim. Emine'nin Yaşam Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bu akşam sizlere benim kendi tarifim olan kakaolu ıslak kek yapacağız. Bunun için üç tane yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ, kabartma tozu, vanilya, bir de üç yemek kaşığı kakao. Ben bunları sırasıyla, bu videoyu kendi imkanlarımla çektiğim için ben bunları sırasıyla e, kek hamuru boza kıvamına gelecek şekilde gelene kadar çırpıp tekrar size döneceğim. Hamurumuzu çırptık sevgili takipçilerim. Bakın nasıl boza kıvamında akışkan bir hamur. İlk önce üç tane yumurtamızı kırdık kabımızın içine. Bir su bardağı toz şekerle hep yumurta ve şekeri güzel çırptık. Eriyene kadar güzel çırptık. Hafif de böyle rengi dönecek. İçine sıvı yağ, süt koyup onu da güzel bir şekilde çırpıyoruz hepsini. En arka kakao, un, kabartma tozu, vanilya, onun dördünü aynı zamanda karışımıma ekliyorum ki kabarması güzel olsun. Bak şimdiden göz göz oldu. Çok güzel oldu. Adam akıllı kuvvetli kuvvetli çırpıyoruz. üç yemek kaşığı kadar kakao demiştim içine. Şimdi ben bunu yağlanmış tepsi, fırın tepsimin içine boşaltayım ve tekrar fırına vermek için geri gelelim. Merhaba sevgili takipçilerim. Kek hamurumuzu kare borcam tepsimizi yağladık. Kek hamurumuzu onun içine boşalttık. Yalnız dediğim gibi unu kontrollü bir şekilde ekliyorsunuz. Ee, ne çok cıvık olacak ne çok katı olacak. Boza kıvamında olacak kıvamı. Kekin hamurunun kıvamı. Şimdi ben bunu fırının içine verip pişmeye bırakacağım. Ardından sosunu yapmak için yine beraber olacağız inşallah. Kekimizi pişmesi için fırınımıza verdik. yüz yetmiş derecede, yüz yetmiş derecelik fırında kırk kırk beş dakika pişecek ama kontrollü bir şekilde e, güzel pişecek. Bu arada sosumuzun hazırlamak için kabın içine üç su bardağı süt, bir su bardağı şeker koydum ben. Siz biraz daha tatlı seviyorsanız e, bir, e, bir iki parmak biraz bir iki parmak fazla şeker koyabilirsiniz bir su bardağından. üç yemek kaşığı kakao, yarım su bardağı ayçiçek yağı koydum. Şimdi bunları güzel çırpacağız. Adam akıllı macun kıvamına gelene kadar çırpıp bir kenarda bekleteceğiz. Kekimiz piştikten sonra sıcak kekin üzerine soğuk sosu dökeceğiz.
Ben bunu çırpıp tekrar sizinle buluşturacağım. Sosumuzu güzel çırptık, karıştırdık. Şimdi bu sosu ben bir kenarda bekleteceğim. Kekim fırından çıkıp pişin, piştikten sonra soğuk sosu sıcak kekin üzerine dökeceğiz. Hep birlikte inşallah. Şimdi görüşmek üzere. Kekimiz fırından çıkınca görüşmek üzere. Kekimiz fırından çıktı. Çok güzel kabarmış görünüyor. Ben şimdi bunun üzerine çatalla ince ince deleceğim. Onun üzerine soğuk sosumu döküp çektikten sonra sunumda, serviste, sunumda yine sizlerle olacağım. Şimdilik hoşça kalın. Evet sevgili takipçilerim, kekimiz soğudu. Tabağımızı aldık, servisimizi yaptık. Çok güzel, sulu sulu harika gözüküyor. Şimdi çatal testi yapacağız. Bakın, içi bol soslu, çok nefis bir ıslak kek. Klasik bir ıslak kek. Çok güzel, içi de sulu sulu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Lezzetli akşamlar diliyorum hepinize. Hoşça kalın.